Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Denis Cyplenkov ve Artyom Morozov'un yapmış oldukları antrenmanın analizini yapmaya çalışacağız. İnşallah telif yemeyiz çünkü e, bu analiz olayından biraz e, sıkıntı yaşadık. Kanal sürekli telif atılıyor ama sorun şurada, biz normalde burada yaptığımız şey insanları yapılan hareketlerde, antrenmanlarda eksikleri, ne yapmaları gerektiğini anlatıyoruz. Yani YouTube'un böyle bir aslında müsaadesi varken ne yazık ki sürekli bu konularla ilgili telif alıyoruz. Bakalım bir antrenman maçı, bunu analiz edeceğiz. Sıkıntı olmazsa eğer e, bu şekilde analizlerimizi yine sizi bilgilendirme anlamında devam edeceğiz. Şimdi bu tarz antrenman maçlarında da kişilerin e, antrenmanlarında hangi zamanda oldukları, çünkü birkaç saat antrenman yapıp sonra diğer taraf dinle şekilde geldiği de çok oluyor. E, burada form durumları da önemli ama tabii bizi burada bunlar çok ilgilendirmiyor. O anki antrenmanlarını istişaresini yapacağız. Nereleri eksik, ne yapmaları gerekir gibi konuşmalarını yapacağız. Şimdi burada farkındaysanız Denis Cyplenkov zaten biraz böyle ortalara yakın bir yerde başlıyor ve şu kolunu gerdirdiği zaman elini kaybetse dahi şu rotasyon kilidi dönmediği için rakibi bozabiliyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bu rotasyon kilidinin çok sağlam olması, Morozov'un da alttan tutması. Yani alttan tutup her çektiğinde Denis Cyplenkov'un şu kilit noktasında elini esnetiyor. Yani farkındaysanız kendini kendi bozdu. Denis Cyplenkov sadece burada bekliyor. Eli uzadı Denis Cyplenkov'un önemli değil çünkü onun asıl kilit noktası bu tarafı. Şurası. Morozov elini kaybettiği anda tamamen açılarını kaybeder. Yani bence Denis Cyplenkov dünyadaki neredeyse belki bir kişi hariç, belki diyorum bir kişi hariç, herkesi şu pozisyonda kilitleyip bu pozisyonda başlasın yenme ihtimali var. Ama orayı alabilecek mi? O ayrı bir söz konusu tabii ki. Burada yavaş yavaş bekleye bekleye farkındaysanız bir daha oraya alıyorum. Adım adım yavaş yavaş parmakları esnemiş. Bu taraf normalde farkındaysanız hala tutuyor ama alt bileği esniyor. Sürekli burası esniyor. Çünkü alttan tutmuş. Denis Cyplenkov şu kilidini şuradan atıyor. Koldan atıyor kilidin rotasyonunu. Eli çok işi yok. Eli böyle dönebiliyor, böyle dönebiliyor fark etmez. Şu kilidini araya katmış. Bastıkça kendini bozuyor farkındaysanız. Yani o kilide taktığı anda Denis Cyplenkov'u dünyada tutacak adam sayısı çok istisnadır bence. Çok zordur. Şimdi bir dönem Denis Cyplenkov'un normalde kendini böyle aşağılara çok açarak attığı için ben tekniğini çok beğenmiyordum. Gücü çok fazlaydı. Dünyanın en iyi adamlarıyla bilek güreşi yapabiliyordu. Ama kendini böyle çok aşağılara attığı için güzel bir tekniği yoktu. Keza sol ona göre daha iyi gibiydi geliyor bana. Çünkü en son zaten Devon Larratt'la attığı zaman solunu görüyoruz. Kalıp gibi. E, açıları bozulmuyor. Çok iyiydi. Orada sağını da görmekte fayda vardı aslında ama en iyi sol bence o zaman ondaydı. Ki o zamanki haliyle, o zamanki sol koluyla bence şu an dünyada kimse onu yenemezdi. Şimdi bakalım Morozov tuttuğu yeri açılarını değiştirmezse e, yine aynı durumlara düşebilir.
Bu sefer daha çekerek denedi ve farkında mısınız? Yani olay ne değişti burada? Sadece değişen şeyi söyleyeyim. Direkt geri doğru hamlesini yapıyor. Şu alt bileğini tutuyor mu farkında mısınız? Hani bir alttan tutup böyle geri çekiyordu ya. O yok. Şu yukarıdan direkt buradan hamlesini yapıyor. Denis Cyplenkov şu kilidini araya katamıyor hiçbir şekilde. Katamayınca da el rotasyonundan biraz açılıyor eli. Elden geri dönüyor. Öbür türlü hep kolundaydı ağırlık. Buraya bir kilitliyordu. Basınca kendini bozuyordu. Şu an muhtemelen böyle mi devam edecek ona bakacağız. Aynen. Oradan devam ediyor. Şu an biraz daha katar gibi ama yine de üstünlük bariz şekilde burada Morozov'da. Sola geçecekler herhalde. Morozov çok büyük yani ona göre. O açıda öyle gözüküyordu. Tabii Denis Cyplenkov'un solda da sağda da böyle basış noktalarında çok iyi bir bilek güreşi değil. Ki rotasyonu da burada kaptırmış. Yani burada aslında tutarak biraz böyle açılarını bence bozuyor. Çünkü rahat dönüyor. Niye dönüyor? Kilit ortada yok. Şurasının kilidi yok. Zaten böyle içeride sadece şu oluyor. Çünkü diğer taraf takmış elini şunu yaparken o da böyle oluyor. Yani böyle bir maç başlasalar elli sıfır muhtemelen Morozov alır. Ama kendi geri doğru taksa acaba ne olur? Onları da izleyen, izleyerek bakacağız. Şu noktada bariz şekilde Denis Cyplenkov'a karşı antrenman için konuşuyoruz. Üstünlüğü var. Çünkü farkındaysanız şu elinin yan kısmı nerede? Tamamen bu tarafta duruyor. Burada duruyor. Yani burada olması gereken yer eli burada duruyor. E buranın bastığı kuvvet daha fazla. Çok altlarda kalmış. Açı olarak çok altlarda kötü kalmış. Yani Morozov iyi bir yere almış onu. Elle de kontrol edebiliyor. O yüzden açı biraz ister istemez değişiyor. Biraz daha böyle bir denedi gibi. İçeriden ara ara bir yokluyor. Ama çok kontrol onda. Yani buradan bence gitme şansı hiç yok gibi. İşte burada enerjisini tüketiyor. Sorun burada. Başlangıçta aslında biraz daha doğru açılarda maç atsa belki enerjisi o kadar tükenmeyecek. Morozov burada çünkü enerjisi tükenmiyor. Çok iyi yerlerinde maç atıyor. Kilidi kendisinde. Denis Cyplenkov şu rotasyon kısmı esneyip geliyor. Esneyip geliyor. O yüzden burada kafadan antrenmanda da tüketmemek gerekiyor kendini. Yani durdurabileceğini zannetmiyorum bu açılarda. Triceps denedi. Hafiften böyle bir triceps etmeyi denedi. Aynen. Açıyı değiştirdi biraz yani. Biraz müsaade etti Morozov. Açısını açtı biraz. Denesin diye. Ama şuna dikkat edin. Hook pozisyonunda kolu böyle açık değil. Kolu böyle duruyor. Yukarıda daha fazla duruyor. Yani tam dik değil tabii. Şöyle duruyor. Böyle durunca Denis Cyplenkov kolu daha böyle hani şöyle durması nerede üstüne kapanması için? Şöyle durması nerede? Daha yukarıda olduğu için beden ağırlığını yansıtamıyor araya.
Beden ağırlığını yansıtamayınca da ister istemez tam böyle maksimum gücünü kullanamıyor. Ki burada çok iyi değil zaten. Daha böyle gerilerde çok güçlü oluyor. Ha şudur, bir kıyas yoksa ortada çok güzel bir antrenman. Yani gerçekten güzel bir antrenman. Biraz kendini arkaya doğru atar gibi oldu. Tabii ki açı tamamen Morozov'da. Kontrol tamamen onda. Çok uzun süredir ya çok iyi olmadığı bir yerde zaman geçiriyor. Bu da onun ister istemez bu kilidini, bu açılarını bozar. Yani bundan sonra kendi istediği yere almaya kalksa bile o açılara girebileceğini çok zannetmiyorum. Sağ koldan nitekim başta böyle başlasaydı, hani Morozov'un daha istediği yerlerde olay dönseydi, o aldığı maçlarda alamazdı diye düşünüyorum. Şimdi Morozov dirseği iyice geri çekip onun baskı noktasını kendini geri çektiği için iyice azalttı. Ne hamle yaparsa yapsın zaten bitik bir kol, yorgun bir kol. Elini açmış yani her şekilde, çünkü çözüldü artık Denis Cyplenkov. Yalnız bu kol ikisinde şu an bitti. El kol zaten kocaman oldu. Şimdi e, antrenmanların benim yayınladığım videoya göre belli açıları vardı. Burada şimdi daha devamı sanırım. Belki de antrenmanın baş kısmıydı. Biraz Denis Cyplenkov böyle istediği yerde başlıyor. Bu Arm Olymp kanalından aldık bunu. Ee, şu arkadaşın sanırım kanal. Mesela Denis Cyplenkov aynı. Kendi böyle arkada kilitlediği zaman şurayı rotasyon kilidini taktığı zaman farkında mısın? Ne kadar fark ediyor. Yani bastıkça alt bileği esniyor. Çünkü bilek kısmından tutuyor. Bilekte dönük maksimum kuvveti alt parmaklar alt bilek alıyor. İyice esnemeye başlıyor. Burada tamamen onu yaşıyoruz şu anda. Yani ne kadar basarsa bassın şu tarafın rotasyon kilidini bırakmadan, ki şu an bıraksa bile fark etmez. Çünkü alt bilek dağıldı artık. Ön bilek de esnedi. Ne denerse denesin çok rahat bir şekilde açılacak. John Brzezinski de aynısını yaptı. Yani tekniği bayağı bir değiştirmiş Denis Cyplenkov. Elini kaybetse bile şu kilidi araya katıyor. Kendi geri iyice çekiyor. Rakibin tamamen baskı parmaklarında ve alt bileğinde oluyor alt tarafta. Şimdi alt tarafı esnediği zaman buraya gitme şansımız yok zaten. Yani her bastığımızda elimiz dönecek bu şekilde. Burada baskın şekilde Denis Cyplenkov daha iyi gibi. Ama bir önceki videoya bak, bir önceki maça baktığımız zaman işler ne kadar daha değişiyor. İşte bu antrenmanın ilerleyen zamanları belki e, teknik farkı birçok şeyi değiştirebiliyor. Daha yukarıdan tuttu bu sefer. Aynı. Farkında mısınız arkadaşlar bak. Daha yukarıdan tutunca şu alt bileğe takılmayınca şu kilidi çünkü atması için buradan tutması gerekiyor Morozov'un. Bileğin altından tutması gerekiyor. Yani şu şekilde tutması gerekiyor alttan. O da şu kilidini takacak burada. Ama yukarıdan tuttuğunda onun takma şansı kalmıyor. Geri çekse bile kendini, açıya bakın. Böyle olmaya başlıyor. Yani o bilek hala düşük böyle bu pozisyonda. Maçtan sonra böyle yapıyor ya, maça kilidi aldıktan sonra böyle yapıyor ama burada düşük. Oradan çatır çatır alabiliyor maçı.
Gene alttan tutmuyor. Gene muhtemeldir alması gerekiyor. Şu an altı biraz takar gibi ama yine de üstten hafiften bir devam edebiliyor. Aynen. Şimdi hangi önce hangi sonra, çünkü birkaç tane ayrı yerden videoyu aldığım için belki yorulduktan sonra atıyor. Belki öncesinde atıyor. Diğer maçlardan bahsediyorum. Mesela burada basış noktasında tamamen Morozov bas ciddi şekilde bir avantajını gösterebiliyor. Yani şuraya çevirse Denis Cyplenkov her şekilde alacak gözüküyor ama Denis Cyplenkov'un bu bölgesi çok iyi değil. Kilitlediği bölgesi iyi. Orada da biraz dirseğini geri alsın, şu kilidini alsın. Dediğim gibi dünyada belki belki diyorum bir kişi alır. O da en fazla iki maç alır. Üçüncüde yine Denis Cyplenkov'a maç döner. Çünkü çok bozucu bir teknik ve bunu istemeyle çok kolay yapamazsınız. Öyle bir yeteneğiniz olması gerekiyor. Baya güzel, eğlenceli maçlar çıkmış arkadaşlar. Az çok böyle fikir sahibi olabiliyoruz. Hani şurasını taksa, bu kilidini taksa Denis Cyplenkov avantajı kendine alırken ki hemen birden gidemez. Sonuçta defansif maç atıyor. Bozması gerekiyor rakibin alt bileğini. Diğer türlü mesela Morozov istediği yere aldığında yine keza daha rahat bir şekilde Denis Cyplenkov'u yenebileceğini görüyoruz burada. Yani istediğimiz yere almak önemli bu konuda. Yoksa X bir kişi basınççıdır. Basınca girmeye çalışıyordur. Ama rakibi aldırmıyordur. O zaman iyi basınççı olamıyorsunuz. Çünkü çeviremiyorsunuz orayı. Çevirdikten sonra çok güçlü olmanın bir anlamı kalmıyor. Çevirebilmeniz gerekiyor ya da çekip eli bozma, bozabilmeniz gerekiyor. Ee, teşekkür ettim arkadaşlar. Bu tarz e, videoların devamı için beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Analizlere son zamanlarda her yaptığımız analizden telif aldığımız için ne yazık ki e, ki öğretmek insanlara farklı bir şekilde iyi insanların üstünden anlatmak daha etkili oluyor öğretmek açısından. Ne yazık ki öyle sıkıntılar yaşadık. Burada da inşallah almayız. Almazsak da bu şekilde yine analizlerimiz devam edecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.